Ben hiçbir yere gitmiyorum çocuğum. Çünkü senin masalın daha yeni başlıyor.
Fox TV'nin yeni dizisi Taçsız Prenses'in ilk fragmanı yayınlandı. Şimdiden dikkatleri üzerine çekmeyi başaran dizi reytinglerde rakiplerinin korkulu rüyası olacak gibi duruyor. İşte Taçsız Prenses dizisiyle alakalı merak edilenler. Yapımını MF Yapım'ın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Volkan Keskin'in oturduğu ve senaryosunu Pınar Bulut ile Onur Koralp'in yazdığı Taçsız Prenses dizisi çok yakında Fox izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor. İlk tanıtımı yayınlanan dizinin kadrosunda İsmail Hacıoğlu, Süreyya Aydoğan, Tolga Tekin, Elif Kurtaran, Seda Akman, Mustafa Kırantepe, Feride Çetin, Merve Bulut ve Merve Şen yer alıyor. Dizide hayatı boyunca hayalperest annesi Şirin'in masallarıyla büyüyen Masal, annesinin kalp hastalığı nedeniyle hastaneye kaldırılmasıyla soğuk ve gerçekçi bir dünyanın içine hapsolur ve alabildiğine yırtıcı, hırçın, her kötülüğü yapabilecek bir kıza dönüşür. Masalın ilk destek göreceği kişi öğretmeni Evgin olurken işler zamanla herkes için tersine dönecektir. Evgin bir yandan kendi masalını ararken bir yandan da hikayenin diğer kahramanlarının yarım kalmış masallarını tek tek tamamlayacak ve bu yolculukta masalın en yakını ise yanından ayrılmayan köpeği Köfte olacaktır. Başrol oyuncusu İsmail Hacıoğlu 1985 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuğa ilkokul 5. sınıftayken piyes oynayarak başladı ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi tiyatro bölümünde devam etti. Aynı zamanda 2 sezon tiyatroda yaptı. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünü kazandı. Ancak tamamlamadan okulu bıraktı. 2002 yılında yönetmenliğini Ömer Kavur'un yaptığı, senaryosunu Macit Koper ile Ömer Kavur'un yazdığı Karşılaşma adlı sinema filminde Osman karakterini canlandırdı. 2003 yılında Ahu Türkpençe, Mehmet Aslantuğ, Ozan Güven, Çetin Tekindor, Arsen Gürzap, Vahide Gördüm ve Altan Erkekli gibi oyuncularla birlikte Bir İstanbul Masalı adlı dizide oynadı. 2007'de vizyona giren Kabadayı filminde Şener Şen, Kenan İmirzalıoğlu, Aslı Tandoğan, Rasim Öztekin ve Tarık Ünlüoğlu ile beraber rol aldı. Hacıoğlu 2013 yılı Nisan ayında TRT'de yayınlanmaya başlayan Osmanlı Tokadı adlı dizide Fatih Sultan Mehmet rolünü canlandırdı. 2015 yılında Kafes filminde Mehmet Sipahi karakterine hayat verdi. 2017 yılında Ali Atay, Damla Sönmez, Murat Yıldırım gibi isimlerin yer aldığı Ayla filminde başrol olarak yer aldı. Ünlü isim Zümrüdü Anka, Hükümsüz ve Mahkum dizilerinde rol aldı.
Sümeyye Aydoğan 1997 tarihinde İstanbul'da doğdu. Genç bir tiyatro oyuncusu. İlk olarak 2021'de kamera karşısına geçerek Kahraman Babam dizisinde Menekşe karakterini canlandırdı. Sonra geçen yaz Sadakatsiz, Duy Beni, Akif gibi çeşitli film ve dizilerde rol aldı. Tolga Tekin 19 Mart 1973 yılında Ankara'da doğdu. 1996 yılında Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Devlet tiyatrolarının açtığı sınavı kazanarak Adana Devlet Tiyatrosu'nda göreve başladı. 1996 ile 2004 yılları arasında Adana Devlet Tiyatrosu'nda görev yaptıktan sonra Ankara Devlet Tiyatrosu'na tayin oldu. Halen Ankara Devlet Tiyatrosu bünyesinde görev yapıyor. Tolga Tekin 2000-2008 yılları arasında Bizim Evin Halleri dizisinde Beyhan Saran, Meral Niron, Emel Göksu, Ayşenil Şamlıoğlu, Zeynep Koltuk ile birlikte oynadı. Tekin 20 Temmuz 2013 tarihinde dizi oyuncusu Zeynep Koltuk ile evlendi. 2014 yılında boşandı. 2014-2015 yılları arasında Paramparça adlı dizide Özkan karakterini canlandırdı. Yine 2015 yılında senaryosunu ve yönetmenliğini Seren Yüce'nin yaptığı Rüzgarda Salınan Nilüfer adlı sinema filminde Songül Öden, Tolga Tekin, Tülay Günal, Eraslan Sağlam ile birlikte başrolde oynadı. Kanal D ekranlarında yayınlanan 1 Litre Gözyaşı adlı dizide Muzaffer karakterine hayat verdi.